Karadeniz'in karşı kıyısından iyi akşamlar. Son birkaç gün içinde konuşulacak çok şey oldu. Daha bugün Rusya'nın Ukrayna sınırına yakın Belgorod bölgesinde çok enteresan gelişmeler oluyor. Bazı askeri güçleri Rusya'nın içine girmiş ve şehir şehir ele geçirmeye başladılar. Kimler bunlar, ne istiyorlar onu anlatacağım. Bu hafta içinde önemli 3 tane dünya çapında önemli uluslararası zirve toplantısı oldu. G20 toplantısı Japonya'da, Çin, Orta Asya ülkelerinin toplantısı Çin'de, bir de Arap Ligi ve Arap Birliği zirve toplantısı Suudi Arabistan'da. Zelenskyy Çin'deki zirve toplantısı hariç her ikisine de katıldı, önemli görüşmeler yaptı fakat hiçbirinde Putin yoktu. Artık Rusya çok kutuplu dünya düzeni derken, çok kutuplu dünya düzenini kuracağız derken aslında o düzeni oluşturacak hiçbir güç kutbuna dahil değilmiş. Hiçbir zirve toplantısına katılmamış. Bunun nedenleri ve bunun muhtemel sonuçları ne olabilir? Biz de onları konuşacağız. Bütün bunlar bugün bu kısa programda olacak. Siz de yorumlarınızı, beğenilerinizi veya eleştirilerinizi bu videonun altına bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi geçen sefer mikrofonunuz niye yok, biz sesinizi duyamıyoruz <laughs> dedikten sonra ben mikrofonu bile aldım. Onun için gerçekten sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumları yazmaya devam edin. Evet, haberleri paylaşmaya başlamadan önce bu gece çok iyi uyumadığımızı söylemek zorundayım. Çünkü Rusya normal, artık Rusya için normalleşmiş, daha doğrusu normal olmayan da normalleşmiş sivillere karşı terör taktiğine devam ediyor. Bu hafta içinde neredeyse her gece Ukraynalılar şu şekilde yaşıyorlar. Gündüz çok fazla bir siren çalmıyor. Eskiden farklı saatlerde oluyordu. Şimdi daha çok akşam saat 10'dan sonra, saat 11'den sonra alarm başlıyor, hava saldırıları başlıyorlar. Farklı şehirlere, sadece cepheye yakın şehirler değil, Batı Ukrayna'da da işte Ternopil gibi, Ivano-Frankivsk gibi şehirler veya Odessa gibi şehirler. Bu gece mesela Dnipro şehri ki Ukrayna'nın sanayi merkezi sayılır, Ukrayna'nın doğusunda bulunuyor. Dnipro şehrine saldırıyorlar. Her taraftan ve farklı mühimmat kullanarak bunu yapıyorlar. Çünkü o zaman Ukrayna hava savunma sistemlerini karıştırmak ve bertaraf etmek daha kolay oluyor. Mesela bu gece de böyle oldu. Kalibr füzeleri vardı.
Sözde biz onlara bisikletler diyoruz, motor bisikletler, motorlu bisiklet diyoruz, Şahed dronları, kamikaze dronları İran'dan gelen, çünkü böyle inanılmaz bir ses çıkarıyorlar Ukrayna'nın hava sahasına geldiğinde, onun için herkes bunlara motorlu bisiklet diyor. İşte o motorlu bisikletlerden bayağı bir 20 tane sanırım geldi. Birçoğu yok edildi fakat yine de bazıları bazı yerleri vurdu. Aynı zamanda Harkiv ve Dnipro bölgeleri cepheye yakın oldukları için S-300'lerle de vuruyorlar ki bu füzeleri, onun yanında da sözde işte X-101 var veya bu tarz güdümsüz roketler var. Onları da bertaraf etmemiz zor olduğu için onları da kullanıyorlar. İşte bütün bunlarla Dnipro'ya saldırdılar. Zarar tam olarak daha belli değil çünkü birkaç sanayi bölgesine isabet ettiler, vurdular. Bir de insanlardan da yaralı var. Çok şükür ölü yok ama işte her gece her gece uyutmuyorlar. O da tabii böyle psikolojik savaşın bir kısmı oluyor. Çünkü insanlar diyelim ki saat 10'dan 11'den sonra uyuyamadan akşam işte 10'dan sabah 5'e kadar hiç uyku almadan sonra kendi iş yerlerine gitmek zorundalar. Çok fazla korku yok ama yorgunluk var tabii. İnsanları yıpratma yönelik bir şey. Bir de genelde daha önce de paylaştığım üzere işte hastaneleri vuruyorlar. Herson'da da aynı şekilde yine hastaneyi vurdular. Okulları, sivil altyapısına karşı o saldırılar devam ediyor. Bunun sonucunda, bunun sonuçlarını dünya da görüyor. Bugün mesela NATO Parlamenter Asamblesi vardı ve bu NATO'nun Parlamenter Asamblesi'nde önemli bir belge oylamadan geçti. Bu belgede ilk defa uluslararası örgütte raşizm diye, hani Rusya'nın faşizminin kısalması, bu Ukrayna'ya karşı ve başka ülkelere karşı imperialistik savaşlarının ideolojisini anlatabilmek açısından raşizm olarak adlandırdığımız bir ideoloji, bir konsept artık ilk defa uluslararası belgede de kullanıldı. İşte o Rusya'nın raşizm ideolojisini kınayan, aynı zamanda Rusya'nın Ukraynalılara karşı sürdürdüğü bu savaşı Ukraynalılara, Ukrayna milletine karşı bir soykırım olarak nitelendiren, kınayan ve Ukrayna'ya destek çağrısında bulunan bir belge çıktı. Çok çok da iyi, yani Ukrayna tarafı için olumlu, oldukça sert terimlere yer veren bir belge oldu. Bu da tabii Rusya'nın hani defalarca defalarca söylediğim gibi ilk önce Ukrayna'daki sivilleri, sivil insanları hedef aldığı için bu aşamaya geldik. Artık hani NATO'nun çerçevesinde bile bu tarz belgeler kabul ediliyor. Şimdi uluslararası toplumda neler oluyor, uluslararası arenada neler oluyor deyince tabii önemli olan bu hafta içerisinde dünyanın çok farklı köşelerinde 3 tane büyük toplantı, 3 tane büyük zirve toplantısı yapıldı. Bir tanesi G20 grubunun zirve toplantısı Hiroşima şehrinde yapıldı, Japonya'da. Dünyanın en büyük 7 ekonomisinin temsilcileri, ayrıca Avrupa Birliği'nin liderleri de katıldı. Misafir olarak, konuk olarak farklı başka ülkelerden gelen liderler de vardı. Mesela Hindistan'dan, Güney Kore'den, Endonezya'dan gelen misafirler oldu. Zelenskyy oraya gidip tek tek herkesle görüştü. Batılı liderlerle tabii ilk önce Ukrayna'ya kendi topraklarını korumak için hangi silahlar lazım, neler lazım ve F-16 konusu var. Uçak koalisyonu, jet koalisyonu kuruyoruz. Daha önce de demiştim, bu sefer bazı ülkeler artık <clears throat> Ukraynalı pilotları, özür dilerim, Ukraynalı pilotları eğitim için almaya hazır olduklarını, hatta artık eğitimi de başlattıklarını söylediler. Diğer ülkeler bazı jetleri fiziki olarak yedek parça şeklinde veya uçak olarak Ukrayna'ya göndermeye hazır olduklarını ifade ettiler ve ilk defa bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nden de bir yeşil ışık geldi. Evet, Avrupa'daki ülkeler göndermek isterlerse biz buna karşı değiliz. Çünkü Ukrayna'dan Rusya topraklarına karşı F-16 uçaklarını kullanmayacağına dair söz aldık. İnanıyoruz. Ukrayna sadece kendi topraklarını arındırdıktan sonra işgalci güçlerden artık bu F-16'ları Moskova'ya karşı ve işte başka Rus şehirlerine karşı kullanmayacağız dedi. Onun için biz de artık itiraz etmiyoruz. Göndermek isteyen olursa buyurun göndersinler. Batılı liderlerle bütün bunları konuşurken bir de tabii Hiroşima önemli bir şehir. Çünkü Hiroşima derken ilk akla gelen atom nükleer bombasının kullandığı bir şehir akla geliyor. Dolayısıyla da hani Rusya Ukrayna'ya karşı bu nükleer silah kullanabilir mi, kullanamaz mı, onun etkileri ne olabilir vesaire. Bütün bunlardan bahsederken Hiroşima'da biz Ukrayna'da barış istiyoruz, biz Ukrayna'nın artık Nükleer silahın kullanmadığı bir yer <laughs> olarak görmek istiyoruz o bölgeyi de artık nükleer güvenliğin de yerinde olduğu bir yer olarak görmek istiyoruz denildi. Çünkü Zaporijjya nükleer santrali ve başka nükleer santrallerinin etrafında Rusya hep farklı provokatif eylemlerde, adımlarda bulunmuştu. Bugün de Zaporijjya nükleer santrali mesela yine elektriksiz kaldı. O kesintilerin sonucunda farklı çok zor, çok tehlikeli durumlar olabilir. Dolayısıyla da artık bu Zelenski'nin hep bahsettiği, hep anlattığı sözde barış formülü hem gıda güvenliği var hem de nükleer güvenliği önemli bir yere sahip. Bütün bunlar Japonya'da konuşuldu ve Japonya'dan da ayrıca çok ciddi destek mesajları geldi. G20 toplantısının sonucunda da bir ortak bildiri imzalandı. O ortak açıklama diyelim. Liderlerin ortak açıklamasında net bir şey yoktu. İşte Ukrayna'yı yarın NATO'ya alıyoruz diye ve yarın size jetleri gönderiyoruz diye bir şey yoktu. Ama sembolik olarak yine işte Rusya'nın Ukrayna'ya karşı bu saldırılarını kınama mesajları, aynı zamanda biz Ukrayna'nın yanındayız sonuna kadar, ne kadar gerekirse, uzun bir zaman gerekse bile sonuna kadar Ukrayna'nın yanındayız, Ukrayna'nın yanında duracağız, dayanışma ve destek mesajları vardı. Bütün bunlar önemli fakat daha önce de dediğim gibi sadece batılı liderler değil, Zelenskyy aynı zamanda Endonezya, Hindistan ve Güney Kore liderleriyle görüştü. Çünkü Güney'e, Orta Doğu'ya, Afrika ülkelerine, Asya ülkelerine, Indo-Pasifik olarak dediğimiz işte Güney ve Doğu Asya ülkelerine daha çok dikkat vermeye başladı Ukrayna. Maalesef eskiden haklı bir eleştiri alıyorduk. Sadece işte Batı ile Avrupa Birliği, NATO ile Rusya arasında kala kalmışsınız. Doğru ama Ukrayna'nın diplomatik personel, mali kaynakları çok fazla, insani kaynaklar bile, diplomatik kaynaklar bile çok fazla olmadığı için bir şeyle sınırlı kalmak zorundaydık. Bu da tabii artık etkisiz sonuçlarını getirdi. Çünkü Hindistan'da mesela veya başka Endonezya gibi çok büyük ülkelerde nüfusu büyük olan ve nüfuzu daha da artmaya devam eden bütün bu ülkelerde, Brezilya, Latin Amerika ülkelerinde mesela Ukrayna'daki gelişmelerden çok fazla haberleri olmuyor. Oluyorsa eğer daha çok Rusya'nın propagandası üzerinden haber alıyorlar. Bir de tabii ki kendi ekonomik çıkarları var. İşte yaptırımlara katılmadıkları gibi aynı zamanda farklı ülkelerden gelen Bu ürünlerin kendi toprakları üzerinden bütün yaptırımları, Avrupa yaptırımlarını bypass ederek Rusya piyasasına ulaştırılmasını sağlıyor bazı ülkeler. Bütün bunlar söz konusuydu. Zelenskyy bu görüşmelerden memnun kaldığını söyledi. Yine de barış formülünü anlattığını söyledi ve daha çok Ukrayna'daki sivil insanların hayatlarını nasıl kurtarabiliriz bunu konuştu, bunu paylaştı. Aynı saatlerde, aynı günlerde dünyanın başka yerinde Çin'de Orta Asya ülkeleriyle Çin arasında bir toplantı yapıldı, zirve toplantısı yapıldı. Yine de işte bahsettiğim gibi Kırgızistan, mesela Özbekistan, Tacikistan vesaire 5 Orta Asya ülkesinden gelen liderler Çin lideriyle görüşüp hem çok pratik adımlardan bahsettiler. Siz bunu takip ediyorsunuz eminim, ben detaylara girmeyeceğim. Bütün o altyapı projeleri, yeni işte demir yolu, yeni ulaşım koridorları söz konusuydu. Fakat herkesin dikkatini çeken başka bir nokta daha vardı. Bu da Putin'in olmaması. Hiçbirine G20 toplantısına zaten katılmıyor çünkü yaptırım altında, ama Çin Orta Asya ülkelerinin toplantısına bile çağrılmadı, davet edilmedi ve bu da artık şu an oluşan bu çok kutuplu dünya düzeninde Rusya için bir yer kalmadığını, şu anki Rusya, Putin'in Rusyası için bir yer kalmadığını ve bütün o gerçekleştirdiği savaş suçlarından dolayı ve saldırılarından dolayı, savaşlarından dolayı artık hiçbir yere davet edilmediğini görüyoruz. Yani Rusya'nın etkisi, Rusya'nın önemi diyelim birçok yerde artık azalmaya başladı. Biz de bunu Çin'de bir defa daha gördük. Hatta çok enteresan, komik bir Twitter hesabı var, Dart Putin diye. Siz de belki takip ediyorsunuz. Orada işte G20 toplantısı, sonra Çin toplantısı, sonra da Putin'i tek başına kocaman, zaten masası meşhur ya, kocaman masası başında tek başına otururken ben de bugün G1 toplantısını yaptım diye dalga geçiyorlar. Çünkü yani Putin'i hiçbir yere davet etmiyorlar, artık ciddiye almıyorlar demek ki. Bunun yanında üçüncü önemli toplantı vardı. Daha ilk dakikalarda bahsettiğim Arap Ligi toplantısı, Zelenskyy ona da katıldı. Yine aynı çerçeve içinde mesajları gönderdi. Biz kimseye saldırmak istemiyoruz. Biz sadece kendi topraklarımızı korumak istiyoruz. Orada bir konuşma yaptı. Katılımcılara başvurdu.
Bundan sonra Suudi Prens ile görüştü. Yine de aynı mesajları verdi. Özellikle bütün tutukluların serbest bırakılmasında sizin rolünüz çok önemli dedi. Hem savaş esirleri hem de siyasi tutukluların serbest bırakılmasında ve en azından değişim sürecinde sizin rolünüzü takdir ediyoruz dedi. Bundan sonra da bunu sizden bekliyoruz. Özellikle bütün o insani konularda yardımların artmasını bekliyoruz dedi. Ve önemli olan Zelenski'nin yanında Mustafa Ağa vardı, Mustafa Cemile vardı. Çünkü neden? Müslümanların haklarının korunması söz konusuydu. Ukrayna'da hem Kırım'da hem başka bölgelerde Ukrayna'nın dört köşesinde Müslümanların çok zor duruma düştüğünü, özellikle işgal altında kalan Kırım'da çok baskı hissettiklerini anlattı hem Zelenskyy hem Mustafa. Bütün bu konularda İslam camiasının, toplumunun daha çok desteklerini bekliyoruz dedi. Onun için oraya gitmesinin sebeplerinden biri oydu. İnsani konular, Müslümanların haklarının korunması ve gıda güvenliğinin sağlanması konuşuldu ki gıda güvenliğinin sağlanmasında tabii ki Türkiye'nin rolü çok önemli. Buna da değindi. Ve her zamanki gibi en önemli, en enteresan haberler sona kaldı. Bugün enteresan haberlere uyandık. Rusya'da bir şeyler oluyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yakın sınır bölgelerinde bir şeyler oluyor. Bazı hareketlilik, askerilerin hareketlerini görüyoruz. Neden bunlar? Herkes merak etmeye başladı. Artık Ukrayna'dan oraya biri mi geçti yoksa Rusya'nın içinde mi bir şey oldu? Bütün herkes oraya odaklandı. Dikkat odağı oraya <coughs> kaydı, pardon. Şimdi şu an tabii çok fazla detaylı bilgi gelmiyor ama elimizdeki bilgileri paylaşabilirim. Rusya'nın içinde hareket eden, hem Ukrayna'da hem Rusya'nın içinde hareket eden ve sadece Rus vatandaşlarından oluşan iki tane grup var. Bunlardan biri Rusya'nın Özgürlüğü Lejyonu olarak geçiyor. Diğeri de bunun kısaltması RDK, Rusya'nın gönüllülerin taburu gibi, Rusya'nın gönüllü taburu gibi tercüme edebiliriz bunları. Ruski Dobrovolçeski Batalyon olarak, Ruski Dobrovolçeski Korpus olarak geçiyor. İşte hem bu RDK hem Rusya'nın özgürlüğü Lejyonu Rusya Putin'in rejiminden serbest olmalı. Biz Rusya'yı seviyoruz, Rusya için savaşıyoruz ama şu an Rusya düşüşte, dolayısıyla da Rusya'yı kurtarmak için bu rejime karşı savaşmalıyız diyorlar. Aralarında Ukrayna vatandaşı yok. Rus vatandaşları savaşın ilk günlerinde Ukrayna'nın tarafına geçtiler ve artık Putin rejimine karşı savaşıyorlardı. Şimdi bu gece Ukrayna-Rusya sınırında Belgorod diye bir bölge var. Rusya'nın bölgesi ve orada bir sınırda bulunan geçiş noktasını, sınır kontrolü noktasını vurdular. Bildiğim kadarıyla elimizdeki bilgilere göre kayıplar da var oranın personeli arasında ve artık Rusya'nın içine girdiler. Hatta sınıra yakın olan şehirleri ele geçirmeye başladılar. Bunların sloganları serbest Rusya'yı istiyoruz, özgür Rusya'yı istiyoruz, sivillere karşı herhangi bir hamlede bulunmayacağız, sivillere herhangi bir zarar vermeyeceğiz. Ama bu böyle küçük şeyler değil, helikopterler de vardı, işte helikopterler şehirlerin üstünde uçuşuyor, farklı yerlerde hoparlörden, radyolardan, televizyonlardan sakın evlerden çıkmayın çünkü durum tehlikeli olabilir diyorlar. Bazı yerlerde patlamalar oldu, işte duman çıktı ve Rus makamları, mesela Belgorod valisi çok fazla da bir şey yapamadı. Hatta videolar da var internette, böyle tamamen yani ne yapacağım, neler oluyor, ben tam haberleri alamıyorum. Biraz yani dünyadan kopuk bir görüntüsü vardı açıkçası. Ne yapacağını bilemedi. Rusya'nın içinde panik olmaya başladı. Biraz hani panik ortamı oluşmaya başladı. Özellikle hem Belgorod hem de Bryansk var mesela, Ukrayna sınırına yakın bölgeler. Oralarda bir hareketlilik var. Şu an yine de tekrar onun altını çiziyorum. Rus gönüllü birlikleri tarafından sanki bir kontrol ele geçirilmeye başladı. Ukrayna bunu destekliyor mu? Karışmıyoruz. Çünkü Rusya'nın sınırları içindeyse biz Rusya'ya girmeyeceğiz dedik. Rusya'ya girmiyoruz ama destekliyoruz. Çünkü güvenlik bölgelerin oluşması önemli. Güvenlik bölgelerin oluşturulması zaten Ukrayna'nın daha önce de bahsettiği bir şeydi. Artık bu savaşı umarım ki kazandıktan sonra, tabii kimse bilemiyor çünkü durum zor. Hani Bahmut'tan bir şey kalmadı biliyorsunuz. Rus tarafı Bahmut'u ele geçirdik diyor ama aslında binalar da kalmadı orada. Yani yerle bir oldu o şehir maalesef. İşte oralarda çatışmalar devam ediyor. Farklı yerlerde Ukrayna yine karşı taarruza hazırlanıyor. Daha başlamadı. Ya durum zor, doğru ama herkes işte bekliyor. O karşı taarruz eğer başarılı olursa, Ukrayna kendi topraklarını geri alabilirse yine de Ukrayna ile Rusya arasında güvenli bölgelerin oluşturulması Ukrayna'nın ortaya koyduğu şartlardan biri olacak. Çünkü karşı taraftan ağır silahlarla yine her gün Ukrayna'ya saldırı yapılabilir. Bu Rus gönüllü taburları diyorlar ki biz sadece bunu istiyoruz. İşte Ukraynalı sivilleri bu saldırılardan korumak istiyoruz. Burada güvenli bir bölge oluşturmak istiyoruz. Yani Rus askerlerinden arındırılmış bölgeleri oluşturmak istiyoruz. Bir de ondan sonra artık yavaş yavaş hani Putin rejimine karşı da savaşacağız. Bütün Rusya'yı özgürlüğe kavuşturacağız diyorlar. Bunun ne kadar fazla gidebileceğini şu andan tahmin etmek zor. Bazı insanlar tarafından hatta destek görüyorlar. Çünkü yaptırımlar altında yaşamak, Putin'in rejiminin başlattığı bu savaşları görmek birçok kişi istemiyor ama buna karşı baş kaldıramıyor, meydan okuyamıyor. Şimdi böyle bir şey olursa bu gönüllü taburlarına birileri katılacak mı? Onların güçlüğü artacak mı? Onu da diyemiyoruz. Çünkü aslında Rus nüfusu oldukça pasif bir davranış verdi. Bütün o hani savaş protestolarına katılmadı şu ana kadar ama belki bu saatten sonra değişebilir. Her neyse şu an Belgorod, artık biz de Bilgorod <laughs> diyoruz Ukrayna'da, onlar Belgorod diyorlar. Belgorod bölgesinde enteresan gelişmeler var. Onlara bakacağız, onları takip edeceğiz. Belki bu hafta bir yayın daha yapacağım çünkü gelişmeler oldukça hızlı devam ediyor, gelişiyor. Bundan sonraki hafta sonuna bırakmamak için belki hafta içinde tekrar sizlerle görüşebiliriz. Ama yine tekrar bunu toparlayacağım, özetleyeceğim. Bu haftanın önemli sonuçları şöyle ki, dünyanın farklı yerlerinde düzenlenen gerçekten dünya çapında çok önemli olan küresel zirve toplantılarının hiçbirine Putin katılmadı. Hatta bırakın oraya katılmayı, kendi ülkesinde de artık bazı yerlerde askerleri ve gönüllüler baş kaldırmaya başladılar. Bu da gelecekte Rusya'nın içindeki rejim ve düzen için bir tehdit oluşturabilir. Ukrayna'da bu arada karşı taarruza hazırlanmaya devam ediyor. Batı'dan F-16 konusunda yeşil ışık geldi, uçaklar gelmedi ama en azından ilk defa gerçekten geleceklerine dair, teslim edileceğine dair çok olumlu mesajlar geldi. Uluslararası platformlarda ve örgütlerde de Rusya'nın saldırganlığını kınayan, Ukrayna'ya karşı, Ukrayna sivillerine karşı sürdürdüğü savaşı soykırım olarak nitelendiren ve Rusya'nın şu anki ideolojisini bir raşizm, bir faşizmin Rus versiyonu olarak nitelendiren birkaç önemli belge çıktı. Bu haftanın gelişmeleri böyleydi. Bir dahaki sefer bir an önce sizlerle tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.